Quando la disperazione <laughs> e lo sconforto.
Şey, günaydın. Yeniden rüzgarlı bir gündeyiz. <clears throat> Mikrofonu kaldırdım çünkü dün çok bir işe yaramış gibi görünmüyordu. Sesim de bir acayip bu aralar. <laughs> Sanki normalde çok iyiymiş gibi. Neyse, e, dün işlerimizi bayağı hızlı bitirmiş olduk galiba. E, ve uzun zamandır yapmak istediğim bir kısım daha temizliği hallettim. E, ben bir kısmına başladım. Bir önceki gün aslında şöyle e, bulaşık makinesinin tepesini temizlemiştim. O da şeyden çıktı. Bulaşık makinesinin tepesinde monte ettikleri bir e, el havlusu, rulosu, ne derler ona, case'i, dispanseri var. E, o e, bundan birkaç gün önce yeni rulo takmak istedik oraya. Depoya gittim. Oradan aldığım rulonun orta kartonu ezilmiş. O sırada çok bir sorun olacağını düşünmemiştim. Çünkü şöyle bir detay var. Bu dispanser arkadaşın e, bilirsiniz belki hani ucundan rahatlıkla kesebilmek için tırtıklı e, şeyi var, e, girintisi. Ve insanlar onu beğenmediği için kapağını sürekli açık tutuyorlar. Aslında böyle olmaması gerekiyor. Söylemiyoruz. E, ama her neyse, normalde rulonun kartonu düzgün olduğu zaman rahatlıkla dönüyor. Herkes alacağını alıyor gidiyor. O kapak da sürekli tepede açık duruyordu. Ee, tabii ki ezik olunca sürekli dönmüyor, etmiyor, gelmiyor kart falan derken e, çat çat tepemize kapanmaya başladı o kapak. <laughs> Ama böyle bir anda çat diye bir ses çıkıyor. Herkes çıldırıyor. Labın içinde ne oldu, birine bir şey mi oldu falan diye böyle yüreğimiz oynuyor. Her neyse, ondan sonra <clears throat> dedim ki buna bir çözüm bulmamız lazım. Önce ruloyu çıkardık oradan, dışarıda kullanmaya başladık. Sonra dedim ki bu zaten iğrenç duruyor. <laughs> Böyle yıllarca o tepede durduğu yerde toz birikmiş. Ee, şeyi kapağı kilit yerinden açmak için parmak sokman gereken yere bütün kirli parmaklarını sokmuşlar. Böyle yağlı bir sürü yemek kalıntısı falan var. Dedim ki <laughs> alın bu ruloyu dışarı, ben bunu temizleyeceğim. Öyle çıkmadan önce e, onu temizleyeyim derken tabii ki onun monte edildiği makinenin tepesini de gördüm. Dayanamadım, onu da temizledim. Sonra dedim ki ertesi gün bunun şeylerin, e, diğer makinelerin, ocağın, <laughs> kızartma makinesinin arkasına girmemiz lazım. Tabii bunları böyle ben normalde ortaya söylüyorum genel olarak, aklımda bir <laughs> temizlik planı var ama sadece bir şeyler erken biterse, enerjim olursa, isteğim olursa falan gibi. Ee, ama dün her şey o güzel, çok güzel denk geldi. Ee, ben başladım ocağın arkasından temizlemeye. Hatta bir önceki gün oraya sprey sıkmıştım, şey yağ sökücü sprey de unutmuşum üzerinden geçmeyi.
Onun, o sayede kolay da oldu. Neyse öyle bir, bir güzel girdik. Koskoca bir duvarı, fayansları, dolapların arkası, yerleri falan her yeri kazıya kazıya bir güzel temizledik. Bugün temiz bir mutfağa giriyormuş gibi hissediyorum. Bunun dışında köşeyi dönmemize çok az kaldı. Bugün de rüzgarlı bir gün, o yüzden. Şey, videolara en azından videoların orijinal Türkçe e, dilindeki transkriptlerini oturtmaya çalışıyorum. Çünkü Google'a dersem bunu çevir diye aslında çok güzel yapıyor. Sadece benim normalde ne söylediğimi anlayabilmesi lazım. Ben de ağzımı açıp düzgün konuşmadığım için maalesef çok da algılamıyor. Yani belli bir kısmını alıyor, bazı aralardaki bazı kelimeleri atlıyor falan. Onları kontrol etmeye çalışıyorum. Bayağı bir zaman alıyor. Eğer günün birinde bütün transkriptleri oturtmayı başarabilirsem e, bu sayede İngilizce ve İtalyanca altyazı da koyabileceğim. Bazen çok birebir çeviri yapmaya çalışıyor, onları da düzeltiyorsun falan, komik işler ama sonunda güzel oluyor yani. Bilmiyorum. Günün birinde bütün bu konuşmaları İtalyanca yapmaya başlayana kadar en azından. <laughs> O zaman da oturur size komikli Türkçe altyazılar yazarım. <laughs> Bu sabah komik bir şey oldu. Yani ne kadar komik tabii ki benim için birazcık stres kaynağı. Alarm çaldığında uyandım ve aklımda beliren ilk şey, dün pişirdiğimiz folyaları üst üste koyup üzerine ağırlık bıraktık mı acaba oldu. Çünkü ben pişirmedim tam olarak, başka biri uğraşıyordu. Ee, ve bir önceki sefer pişirdi... Ee, hayır. Uh-oh. <laughs> Neyse, bir iki tane düz duran var ama maalesef bir tanesi e, güzel bir çıkıntı yapmış. Bunlardan başlayacağız. Bunu da birazcık daha ısıtıp üzerine bir ağırlık koyarım artık. Yapacak bir şey yok. Bahsettiğim bu alet. Sonra bir de baş kaldırmaya ayak uydurup kendisine kapağı açık kalsın diye bir sistem <laughs> uyguladım orada. İyi, burası aşağısı hala pis ya. Sıçam. Ya hepsi birikmiş yağ. Çıkarması çok zor oluyor.